ما شاء الله، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
الله. أعد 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 أعد.
آقا یه بار دیگه.
حلوة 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 حلوة.
يعني ما شاء الله، ما شاء الله.
الله.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
الله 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 الله.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
الله.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
صدق الله نگو. لا تصدق لا تصدق، وقف وقف. إذ قال يوسف همه میخونیم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. Allah'ın selamı, bereketi siz aziz müminlerin üzerine olsun. Bulunduğumuz yer Brüksel Ehli Beyt Camisi'dir. Allah-u Teala inşallah hepimizi mescid ehli, hepimizi haktan, hakikattan, Ehli Beyt'in yolundan ayırmasın. Değerli müminler, Ramazan ayındayız. Üçüncü günündeyiz. Ramazan, mübarek Ramazan ayının üçüncü günündeyiz. Allah-u Teala inşallah hepimize basiret, inayet etsin. Hepimize Ehli Beyt'in yolundan ayırmasın inşallah.
Allah'tan niyazımız odur ki tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları ve etmiş olduğumuz duaları en güzel şekilde kabul eylesin inşallah. Ve onun gerçek muttaki kullarından eylesin ve şeytanın vesveselerinden ve şeytanın hilelerinden, innin ve cinnin şerrinden hepimizi korusun, ailemizi korusun, çocuklarımızı korusun. Ve Allah'tan niyazımız budur ki inşallah Allah Teala hepinize huzur, mutluluk, saadet ve sağlıklı bir yaşam, Ehl-i Beyt'in yoluna gitmeyi hepinize nasip eylesin. Değerli müminler, bugün de inşallah Kur'an'la başlayacağız. İnşallah birkaç ayet okuyacağım. Ondan sonra da Allah'ın izniyle konuşmamıza devam ederiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhille lekum leyletes siyame rafathu ila nisaikum. Hunne libâsu lekum ve entum libâsu lehunne. Alimallahu ennekum kuntum takhtanûne enfusakum fatâbe aleykum ve affa ankum. فَأَلْعَنْ بَاشِرُهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسْجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللّٰهِ وَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. وَلَا تَكُونُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتَدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَهِلَّةِ قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا بُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى وَآتُوا بُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذِي يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Sadakallahul aliyyul azim. Okuduğumuz ayet-i kerimeleri hediye edelim.
Geçmişlerimizin ruhuna, hakkı boynumuzda olanlara ve özellikle bizleri ki canlıyız ve bizim için nazil olmuştur Kur'an-ı Kerim, bu ayda nazil olmuştur. Bu ayda peygamberin kalbine nazil olmuştur Kur'an-ı Kerim. Allah Teala inşallah bizleri Kur'an'dan ayırmasın. Kur'an'ın nuruyla kalplerimizi münevver eylesin. Kalplerimiz Kur'an'ın bilgilerle, aklımızla birlikte Allah'ın yolunda gitmeyi Allah Teala hepimize nasip eylesin. Değerli müminler, Ramazan ayının üçüncü günündeyiz. Allah Teala inşallah Ramazan ayının geç, geçirdiğimiz günlerde en âli derecede ibadetlerimizi kabul eylesin ve bundan sonra ta bayrama kadar Allah-u Teala en güzel şekilde Ramazan ayından istifade eden hakiki mümin kullarından eylesin. Ve bu Ramazanlıkta ömrümüzün son Ramazanlığı olmasın. Allah-u Teala inşallah sağlık içerisinde, huzur içerisinde, saadet içerisinde tüm Müslümanlarla birlikte özellikle ağamız sahibi zamanın zuhurunu görebilmeyi, onun hakiki yarenlerinden olabilmeyi Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Değerli müminler, Ramazan ayı dediğimizde insanın aklına gelen en güzel şeylerden biri Allah'ın helallarından dahi Allah'ın emrine uymak için bedenimizin ihtiyacı duyduğu gıdadır, içecektir ve buna benzer ihtiyaçlarımızı Allah rızayesi için Allah'ın istediği, Allah'ın emri doğrultusunda geri adım atmamızdır ve ona yaklaşmamamızdır. Tabii ki tüm ibadetlerde olduğu gibi aziz müminler, hem namazlarımızda hem oruçlarımızda, diğer tüm ibadetlerimizde Allah Teala'ya hiçbir katkı sağlamayacağız ve Allah'tan hiçbir şey eksiltmeyeceğiz. Sadece bu bizim kendimizin hayrınadır. Bunu sık sık söylenen sözlerden biridir. Bunu daha önce de duymuşsunuzdur ama şu husus çok önemlidir ki insan şunun farkına varabilsin ki benden istenilen İslam'ın tüm hükümleri, bizden istenilen Allah'ın emirleri bizim faydamızadır, bizim katkımızadır. Her ne kadar da zahiri olarak o an içinde bulunduğumuz e, konuda bizim zararımıza, geçici olarak da zararımıza gözükse dahi aslında bizim faydamızadır. Aslında bizim huzurlu yaşamamız için ihtiyaç duyduğumuz en önemli şeylerden biridir. Aziz müminler, İslam dili bize zorluk getirmiyor. Bize aslında kolaylık getiriyor. Her her hükmü, her Allah'ın emrine baktığımızda bizim kolaylığımız için, bizim huzurumuz için, bizim mutluluğumuz için bize öngördüğüdür. Yani öngörmüştür Allah-u Teala ki bu emirlere uy, eğer bu emirlere uyarsan huzuru da, mutluluğu da, saadeti yaşarsın. Ama eğer bunlara uymazsan, bu ahlaki çerçevede bazı önemli şeylere uymazsan hem dünyanın hem ahiretin istenilen şekilde olmayacaktır. Saadetine ulaşamayacaksınız. Ve şunu mümin, aziz müminler, en güzel, en içten, en samimi bilincimle ifade edeyim. Eğer başka bir yerde, başka bir mektepte, başka bir dinde huzur, mutluluk İslam'daki kadar varsa demek ki İslam'ın önüne geçmiştir. Demek ki İslam istenilen dünyavi saadet ve uhrevi saadeti temin edeceğim ibaresi yanlış olmuş olacaktır. Ama görüyoruz ki zahiri açıdan bazıları eyş ve nuş dediğimiz e, bu dünyadan daha çok lezzet alma sevdalısı olup bu dünyadan daha faydalanma arzusuyla her isteğini yerine getiren ve hiçbir şeyden abası olmayan, hiçbir şeyden çekinmeyen insanların mutluluğu mu daha fazladır? Yoksa İslam yolunda giden, İslam için uğraşan ve İslam yolunda fedakarlık yapan, zahmet çekenlerin mi mutluluğu, huzuru daha fazladır? Örnekler fazladır aziz müminler. İmam Hüseyin örneği mesela bakıldığında ne kadar zorluklar çekildi Kerbela'da ve ondan sonra Şam'da ne kadar zorluklar çekildi. Hatta İmam Seccad'a sor, sorduklarında sizin için Kerbela'da en zor geçen olay nedir? Eşşam, Eşşam diyor. Şam bizim için çok acı geçti, çok zor geçti. Ama aynı fikire, aynı mentaliteye sahip olan Hazreti Zeynep Şam'da Yezid'in sarayında yapmış olduğu hutbede, konuşmada şunu net bir şekilde ifade etmiştir. Yezid ve etrafındakiler Hazreti Zeynep'e doğru şu alayısı cümleyi kullanmak istediler. Gördünüz mü Allah-u Teala sizin erkeklerinizin Kerbela'da ne başına getirdi? Biliyorsunuz aziz müminler, Kerbela'daki olayları biliyorsunuz. Tekrarlamayacağım ama üstünden kısaca geçmek gerekirse tüm zorluklara rağmen Hazreti Zeynep, Hazreti Fatıma'nın kızıdır, Peygamberin kızıdır, Ali'nin kızıdır, şücaatin kızıdır, Hayber'i fethedenin kızıdır. Kullandığı cümle tarihi bir cümle. Ma remeytu illa cemila. Güzellikten başka bir şey görmedim. Hazreti Zeynep o tarihi cümleyi kullanırken ma remeytu illa cemila, bunu gerçekten inanarak, itikadıyla anlatmıştır. Aslında hayatın özeti de budur. Bu dünyada yaşadığımız, bu dünyada gördüğümüz her şey, yaşayabileceğimiz her şey ma remeytu illa cemila, güzellikten başka bir şey değildir. İslam'ın bize arz etmiş olduğu, insan, İslam'ın bize sunmuş olduğu tüm öğretiler, tüm emirler, tüm ilahi emirler ve Ehl-i Beyt'ten gelen tüm ilahi emirler ile birlikte bizim saadetimiz ve huzurumuz içindir. Bundan dolayı herhangi bir mektepte İslam kadar mutluluğa, huzura insanı ulaştırabilecek başka bir inanç varsa, başka bir din varsa, bu demek ki İslam başarıya ulaşmış değildir. Ama görüyoruz ki İslam kadar fedakarlık hem toplumsal olarak hem ferdi olarak tüm Ehl-i Beyt imamlarına baktığımızda, peygamberlere baktığımızda, özellikle peygamberimizin çekmiş olduğu, Mekke'de çekmiş olduğu on üç yıllık en zor şartlar, en zor hem ekonomik boykot hem siyasi boykot, tüm zorluklara rağmen İslam ve özellikle peygamberimiz pes etmemiş ve onunla birlikte peygamberin huzuru ve mutluluğu ve inancı gittikçe daha güçlenmiştir. Aziz müminler, bakıldığında hangi önder şu cümleyi kullanabilir? Nerede gördünüz? Hangi padişahta gördünüz? Hangi kralda gördünüz ki böyle bir cümle kullanılsın? Tarih boyunca araştırın. Acaba böyle bir cümleyi kurabilirler miydi? Mekkeli müşrikler Ebu Talip'ten istediler ki peygamberi kendi inancından el çeksin veya onların inancında bir işi olmasın. Ama tarihi bir cümleyle Peygamberimiz şöyle hitap etti. Sağ elime güneşi, sol elime ayı da verseniz ilahi yoldan, bu ilahi emirden vazgeçmeyeceğim. Bundan dolayı görüyoruz ki dünyevi malın ve dünyevi huzurun sadece maddi, maddiyatla ilgili Değildir. Onunla on, tabii ki onsuz da hayatımız ilerleyemez ama önemli olan insanın saadeti hem bu dünyadaki hem de uhrevi saadeti sadece Allah'ın rizayetisidir. Ayet-i kerimede Ela bi zikrillah tetmainnul kulub. Bilinçlenin, bilgilenin. Kalpler sadece Allah'ı zikredek mutmain olur, huzura kavuşur, mutluluğa ulaşır. Onun dışındaki hiçbir amel, hiçbir şey, ne dünyevi ne diğer farklı hayatımızdaki olan hiçbir şey insanın mutluluğunu ve huzurunu temin edemez. Mutluluk ve huzur ve saadet hem bu dünya hem ahiret için sadece ilahi yoldadır. Sadece ilahi emirleri yerine getirmekle mümkündür. Ayet-i kerimeler, özellikle de hadislerimiz bunu onaylamaktadır. Aziz müminler, üçüncü gündeyiz. Ramazan ayın üç gününü geride bırakmaktayız. Allah-u Teala inşallah hepimizi en güzel şekilde bu ayda istifade eden gerçek mümin kullarından eylesin. Günlük namazlarımızdan sonra okuduğumuz, Ramazan ayında okuduğumuz dualar var. Onlardan birini birazcık tercüme edeceğim. Çünkü e, sadece duaları Arapça veya Kur'an-ı Kerim'i Arapça okumak yeterli değildir. Onun anlamı, onun manası, onun bizim hayatımıza katacağı değer ve mana önemlidir. Yoksa Arapça veya güzel sesle okumak da tabii ki güzeldir ama bizden istenilen odur ki hem ayet-i kerimeleri okuduğumuzda anlayalım ve hem de okuduğumuz duaların içeriğini de bilelim. Bundan dolayı elimizden geldiğince bu konular üzerine gayret gösteriyoruz. Aziz müminler, okuduğumuz duada şöyle Allah'a niyaz ediyoruz. Ya Aliyu, Ya Azim. Ey yüce Ali, Arapçada yüce anlamındadır. Ey yüce, Allah'a hitaben şöyle diyoruz. Ey yüce, ey ulu, ya azim yani ulu, ya gafuru, ya rahim. Gafur yani çok çok bağışlayıcı olan biri. Allah Teala'nın sıfatlarından biridir. Bunlar hepsi Allah'ın sıfatıdır. Allah'ın en güzel sıfatlarından biri bağışlayıcıdır. Bağışlayıcı olmasıdır. Tüm zamanlara bakıldığında Rabbimiz tövbe kapısını ve istiğfar kapısını bundan dolayı bırakmıştır. Ve kendine şu sıfatı vermiştir. Gafur sıfatına sahip olmuştur. Allah-u Teala inşallah tüm geçmişte yapmış olacağımız ve gelecekte yapmış, yapacağımız günahların kefaresi olarak Ramazan orucunu ki bırakmıştır. Allah-u Teala inşallah bizden en güzel şekilde kabul eylesin. Ama şunu da bilmek lazım değerli müminler.
Tövbe dediğimizde gerçek ve hakiki tövbe ve Allah'ın mağfiretine nail olabilmek için yaptığımız günahları en güzel şekilde pişmanlık duygusudur. Pişmanlık duygusu olmasa Allah göstermesin tövbe de kabul olmayacaktır. Ne kadar pişmansak tövbemizin makbul olması da bir o kadar Allah katında değerli olacaktır. Yoksa dille tövbe ediyorum, istiğfar ediyorum demekle olmuyor. Resul-i Ekrem günde yetmiş defa istiğfar ederdi ve bu Peygamberimizin günlük hayatının ritüellerinden biridir. Bundan dolayı bizler ki günahkarız ve Peygamberimiz ki masum insandı, ona rağmen günde yetmiş defa istiğfar ederdi. Bundan dolayı aziz müminleri özellikle Ramazan ayında istiğfar etmeye, bolca geçmişte yapmış olduğumuz günahlardan af dilemeye davet ediyorum. Ve ileriki hayatımızda tövbe kapılarından biri de budur ki insanın tekrardan günaha düşmemek için Allah'tan niyaz etmesidir, Allah'tan istemesidir, Allah'tan ona yol göstermesi ve bu günahlarından küçük ve büyük fark etmeksizin bunlardan kurtarabilmek için Allah'tan dua istemesidir. Ve bu Ramazan ayında bu okuduğumuz dua onun kurtulması için, kulun kötülükten ve günahlardan kurtulabilmesi için en büyük silahlarından biridir. Müminin en büyük silahı duadır. Ve duanın özellikle hadislere bakıldığında aç karnına, bu sadece Ramazan ayıyla ilgili değil, aç karnına edilmiş olan tüm duaların kabul olacağını öngörüyoruz. Hadisler bize öyle söylüyor. Bundan dolayı Allah Teala inşallah Ramazan ayında hepimize en güzel şekilde mağfireti, istiğfarı nasip eylesin. Allah Teala inşallah evinizden, sofranızdan huzuru, bereketi eksik etmesin. Allah tutmuş olduğunuz tüm oruçları kabul eylesin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
ما شاء الله، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
الله. أعد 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 أعد.
الله.
آقا یه بار دیگه.
حلوة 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 حلوة.
يعني ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
الله الله.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
الله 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 الله.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
الله.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
صدق الله نگو. لا تصدق لا تصدق، وقف وقف. إذ قال يوسف همه میخونیم.